Herkese selamlar, saygılar. AGROT REEDR e, ve diğer hisselerimizle beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz. Agrot'un grafiğiyle hemencik başlayalım arkadaşlar. Agrot güzel bir desteğiymiş. Hani şurada koptu gidiyor falan demiştik. E, keza şurada e, önemli bir destek gelebilir demiştik. Geldi. E, burada <laughs> tekrardan kopuyor gidiyor şeklinde yer alıyordu. <laughs> Fakat tekrardan aşağı indirdiler arkadaşlar. Yani gerçekten şurası önemli bir direnç e, olarak <laughs> karşımıza çıkmakta. otuz altı otuz sekiz bölgeleri. E, zaten ufak bir fitille beraber yukarısını zorlamış fakat aşağı gelmiş. Hareketli ortalamaya getirmişler. Zorla getirmişler arkadaşlar. otuz beş nokta otuz birden geçtiğini unutmayalım hareketli ortalamanın. Yukarıda da otuz altı otuz sekiz bölgesinde önemli bir direnç. Ee, tabii ki burayı açtıktan sonra yolu bahtı gene şuraya doğru kayacak gibi gözüküyor. Aşağıda neyimiz var? Eğer ki düzeltme havasına girerse otuz iki yirmiler önemli bizim için. Tabii ki buralar biraz uzak da e, şurada otuz dört elli iki bölgesi önemli bir destekli olarak karşımıza çıkıyor. E, yani görüyorsunuz arkadaşlar, ben bunu buradaki mavi kutucuğu e, daha önce çizmiştim. Galiba şuralarda bir yerde çizmiş olabilirim. Fakat e, yani gerçekten tahtacı, tahtacılar mı diyeyim artık, kim kimse o insanlar, e, satıcan, satan, alan satan kurumlar gerçekten güzel bir çalışmayla hem buraya hem oraya hem buraya getirdiler. Hatta milimetrik getirdiler. O beni çok şaşırttı. Mesela şurada otuz dört kırk sekiz bölgesine milimetrik getirmeleri çok şaşırttı. Reeder'a bakalım hemen. Fazla da lafı uzatmayalım. Reeder tekrardan arkadaşlar şu trend üstüne oturmaya çalışmış. E, aslına bakarsanız şuradaki trend kanalı bu şekildeydi. Trend kanalının içine falan girecek diye muhabbet ediyorduk sizlerle beraber. Fakat yüzde beş nokta on sekizlik bir yükselişle tabii biz de acayip yükseldi. E, tekrardan hem trendin üstüne atmaya çalışıyor hem de hareketli ortalamaya tutunmaya çalışıyor görünümü var. Hareketli ortalamalara bakarsak kırk dokuz doksan sekizden geçiyor. Pardon, kırk dokuz yetmiş dokuzdan geçiyor. Yukarıda da elli iki otuz sekizde var. Bura önemli bir direnç olabilir. Onu unutmayın derim. Tabii ki de aşağıda da trend çizgisi kırk sekiz seksen dörtlerden geçiyor. Belki buraya da ufak bir pullback yapar denebilir. E, pullback dediğim yani test edeme imkanı olabilir diyorum ve geçiyorum. Tabii ki de listemizde e, şöyle listemizi de açalım hemen. Listemizde yeni e, halka arzları da e, artık e, meydana getireceğiz. Reeder'dan sonra Patek'imiz var. Odin falan diye gidiyor. E, biraz güncelleyelim dedim. O gayrimenkul yatırım ortaklıklarını falan artık videosunu e, çekmeyeceğiz arkadaşlar. Yani gündemdeki yeni halka arzlara bakacağız diyebilirim. Pasifik Teknoloji'de artı beş nokta on yapmış. Daha iyi yerleri varmış yüz on beş nokta dörtler. Yazık olmuş, biraz e, baskıyla hmm, devam etmiş. Niye baskı var arkadaşlar? Hareketli ortalamalar aşağısında fiyatlanıyor. yirmi günlük hareketli ortalama şurada kırılmış. Ya bundan sonra gerçekten hissenin gerçekten e, yüzü gülmemiş. Yani gülse bile bakın yani. Bakın gerçekten çok garip. E, yüz yirmi sekizler denenmiş. E, fakat yüz onlarda kapanış yapmış. yüz onlardan sonra şöyle bir mum. E, sonra da buralarda arkadaşlar.
Yani artık yüz yirmi nokta ikinin önemli bir direnç bölgesi. Buranın altındaki fiyatlar hala bir baskı e, ihtimalinin olduğunu düşünmeyin. Yani düşünün. E, çünkü e, artık e, gerçekten net bir düzeltmeye gidiyor. Bugün güzel bir tepki vermiş ama bu tepkiler e, yarıda kalıyor. Niye? yüz on beş noktadan yüz on birden indirmişler arkadaşlar. Pasifik teknolojide önemli bir direncimiz var. O da yüz yirmi nokta iki. Bunu unutmayalım diyorum ve geçiyorum. Odine halka arzı var galiba. Sırada Patek Odine Entra diye gidiyor. Odin bugün tavan olmuş. Şurada kaçıncı tavanıydı? onuncu tavanı muhtemelen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. onuncu tavanından sonra şöyle bir hareket yapmış. Yani yanılmıyorsam bu çizgileri yanlış saymış olabilirim. Belki dokuzdan sonra olmuş olabilir. Ee, yani Odin'e çok fazla diyecek bir şey yok. Ee, şurada önemli bir fitil varmış yetmiş beş nokta on. yetmiş beş nokta on geçildiği için bir tık iyi. Ama yani e, tavan olduğu için de e, muhtemelen biraz artı açma imkanı var arkadaşlar. Artı açtıktan sonra neler yapacak onu kestirmek biraz zor. E, şurayı da bir destek alanı olarak oluşturalım e, sizlerle beraber. Fiyat aralığı diyelim. E, şöyle şu mumun şurasını destek alanı oluşturabiliriz diye düşünüyorum ben. Şu mıknatısı kapatalım. Şu tarz bir belki destek alanı oluşturabilir. E, buradaki destek alanını unutmayın arkadaşlar. E, yukarıda da tabii ki de all time high'ı seksen beş nokta kırk ve seksen nokta altmış beş direnç aralığı ola-, olabilir. Oraya da tekrardan bir şöyle bir kutucuk yapalım. Bakalım buralar geçilecek mi geçilmeyecek mi? Şöyle iki tane çizgi attık. İlerleyen günlerde bayramdan sonra da değerlendiririz. Odine'de durum bu şekilde. Odine son Entra geliyor. Yenilenebilir enerji. Ee, bugün üçüncü günü galiba Entra, Enterra yenilenebilir enerjinin. Aynen bir, iki, üç. Ee, bunda çalışma yapmamıza gerek yok arkadaşlar. E, fakat şöyle bir olay var. Entra'nın sermayesi ne bakmak lazım arkadaşlar burada. Ee, eğer ki diğer halka arzlar gibi arkadaşlar şöyle sekiz on tavan görürse ki gerçekten bence görmesi biraz imkansız mı diyeyim? Niye imkansız arkadaşlar? Şöyle bir olay var. Halka arzlarda şöyle e, Enterra'nın özelinde söylemiyorum bunu. Yani bu on liradan halka arz oldu değil mi? Yani burada bir yanlışlık yok. on lira e, fiyatı düşük. Niye düşük? Lotu, lotu fazla arkadaşlar. Lotu fazla olduğu için e, ben çok fazla böyle nasıl desem e, diğer halka arzlar hani o küçük böyle lotu az olan mesela Alves gerçekten çok iyi gitti.
E, ki onu da inceleyeceğiz. Ondan, ona geçince de örnek veririm. E, Alves'in iyi gitmesinin sebebi lotu az olmasının sebebi bence bir tık da. Ama bunun lotu fazla. Fiyatının da az olduğu için arkadaşlar biraz ucuzluk var burada. Ucuz olduğu için e, çok da fazla o kadar tavan gideceğini ben pek düşünmüyorum. E, kendi e, kişisel düşüncelerim, kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Hani e, bu düşünceye yönelik alın satın ta-, tutun tavsiyesi de vermiyorum. Kesinlikle yanlış anlamayın. Yasal uyarıyı dikkatlice okuyun. E, ve Entera'dan sonra diğer bir halka arzumuz olan Alves'e geçelim. Alves'teki örneği vereceğim. Alves'te ilk kez inceleyeceğiz zaten. Alves ne yapmış burada? Bakın. iki, dört, altı, sekiz, on tavan yapmış arkadaşlar aralıksız. on tavandan sonra ne yaptıklarını görüyorsunuz. on tavandan sonra ekstra üzerine koymuş. Tabii halka arz olduğu yerde bunun da, e, yirmi bir otuz altı. E, bunun da, e, bir tık yakın on liralara. Fakat bunun lotu az arkadaşlar. Halka açıklık oranı önemli, e, diyebilirim. Ya bir yanlışım varsa da yorumlarda tekrardan, e, sizlerle tartışabiliriz. E, yani benim nacizane görüşüm bu şekilde. E, Entera yenilenebilir enerji hakkındaki düşüncelerim bu şekilde arkadaşlar. Alves Kablo'da bugün tavan olmuş. Hareketli ortalamadan önemli bir destek almış. Zaten böyle popüler bir halka arz olduğu için, e, hareketli ortalamada, e, çok fazla kalmıyor. E, bakın mesela inmiş, e, bir gün daha kalmış. İkinci gün, e, bir anda tavan, e, yapıvermişler zaten. Alves'te durum bu şekilde. E, tekrar hareketli ortalamanın üzerinde kalıp kalamayacağına bakmak gerekir. E, şuraya da bir direnç çalışması, e, çizersek, bence şöyle birkaç tane mumun geçtiği bölgeleri alırsak şöyle, şuraya güzel bir direnç, e, yer alıyor bence. İlerleyen günlerde bu direnci geçip geçmeyeceğine de bakarız. Veya direnç çalışması yapıp yapmadığına. Alves'ten sonra Artemis. Artemis de e, Alves gibi halka arz olmuştu. iki, dört, altı, sekiz. E, mesela bu da iyi gitmiş. Gerçekten on tane e, şurada bir fire vererek e, gitmiş gerçekten. Alve, Artemis'in de muhtemelen lotu düşüktür diye düşünüyorum ama ona bakmadım çok fazla. Artemis de bu şekilde. Önemli bir yirmi günlük hareketli ortalama oluşmuş kırk yedi altmış dörtlerde. kırk yedi altmış dördün yukarısında kaldığı sürece arkadaşlar e, mantıken kurtulmuş gözüyle bakıyorum ben. E, şurada grafikte mesela e, bir gün kurtulmuş gözüyle bakmışız. Sonrasında aşağı vermiş arkadaşlar fiyatı. E, böyle fake hareketler de yapabiliyor. Şöyle iki üç günlük hareketlik hareketliliğine de bakmak lazım da artık bayramdan sonrasında kalacak e, muhtemelen hisselerin hareketleri e, gözüküyor. Burada da kırk yedi altmış dört bölgesi önemli bir destek olabilir. Onu da unutmayalım diyorum ve Limak Doğu Çimento'ya bakalım.
Limak Doğu Anadolu'da e, arkadaşlar bugün güzel bir tepkisini vermiş. E, yani bence yetersiz kalmış. En azından bir hareketli ortalamaya kadar tepkisini verebilseymiş iyi olurmuş. E, şimdi şöyle. Oraya kadar tepki verirse tamam mı olur onu bilmiyorum. Tam hesaplamadım da. E, bir hesaplayalım aslına bakarsın şöyle. Açılış fiyatı yok. Tavan olmuyormuş. Yani beklenen oymuş e, ama Limak Doğu Çimento'da onu vermemiş arkadaşlar. Muhtemelen dört saatlik time frame'lerde daha böyle isabetli şeyler olabilir veya iki saatlikte. Mesela iki saatlikte aynı şöyle bir e, denemesi varmış yirmi dokuz otuz altılara doğru, yakınlara doğru. Fakat yirmi dokuz sıfır ikide kapanışı yapmış arkadaşlar. Ya böyle alt time frame'lerde incelersiniz. Biraz da e, fikir sahibi olursunuz. Her zaman bu e, yirmi günlük hareketli ortalamaya değecek diye bir şey yok. Bazıları değiyor, bazılarına yakınına geliyor arkadaşlar. Ama hala trendin kanallarına bakarsak e, düzeltme havasında olduğunu unutmayalım. E, belki yarın e, yirmi dokuz seksen ikiden önemli bir direnç olma ihtimali fazla arkadaşlar. Bor Şeker ve Ekos diye geliyor. Bor Şeker'de e, arkadaşlar kırdırmamışlar maalesef. E, şöyle ufak bir fitil atmış yukarı doğru. Trend çizgisine değmiş. Yani trend çizgisini takip etmekte fayda var. Hareketli ortalamaları takip etmekte fayda var. Benim videolarımı takip etmekte fayda var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Bor Şeker e, tam kitabına göre e, oynamış diyebiliriz. Yani ben e, buradan çıkamıyorum ama burada kalıyorum e, mesajı vermiş. E, belki yarın iyi bir şekilde otuz sekiz sıfır ikiler de denenebilir. Denenebilir. E, inceleyeceğiz, göreceğiz. Önemli bir direnç olduğunu unutmayalım. E, tabii ki otuz sekiz sıfırlar geçilmediği sürece arkadaşlar hala e, bunun da düşen trend eğilimi olduğunu unutmayın diyorum ve geçiyorum. Bor Şeker'den sonra Ekos. Ekos'ta bugün güzel bir fitil çalışmasıyla beraber hatta direncin de bir tık üstünü denemiş. E, fakat sekiz nokta yetmiş sekiz kapatmış. E, demek ki bu tarz bir karar vermiş arkadaşlar. Ama dirençte kapatması bir nevi iyi. BIST'in de iyi olması bunun etkisidir. E, şimdi aşağıda e, ne var? E, şöyle kırk sekiz kırk sekiz bölgeleri, yukarıda kırılması gereken bir kırk dokuz yirmi altı bölgeleri var. Net bir yükseliş yapmış tabii ki de. kırk dörtlerden kırk sekize gerçekten hem düşen trendi de şu şekilde kırdım ben demiş. Fakat acaba şu tarz bir görünüm mü oluşacak? Hani iki üç gün bekletecek ve <laughs> aşağı mı salacak? Ee, onu tabi bayramdan sonra göreceğiz. Ee, zamanında şöyle hareketler yapmıştı. Sağlam kırmıştı. Ee, kırmasından itibaren e, bir tık elli altılarda denemiş. elli altılardan sonra acayip sert satış yemiş arkadaşlar. Bunları da unutmayın derim ben. Ee, buralarda çok sert hareketler yapma imkanları var tabi yeni halka arzların. Dirençlerin e, noktaları bu şekilde. Yukarıda belki denerse de kırk dokuz kırk üçler direnç olabilir gözüyle görünüyor. Bir tık daha yukarıları denerse de arkadaşlar elli nokta seksen pardon elli nokta yetmiş dokuz bölgeleri bizim için önemli. Binho vardı galiba.
Binho'da ufak bir, yani bizim gözümüzde direncin yukarısını denemiş fakat tekrar ortalamalara ulaşmamış. Ee, dört yüz doksan beş bölgeleri yani. E, direncin üzerinde kapanış yapması iyi. Buna çok fazla kademe çizmiştik. E, dört tane falan kademe çizdik diye düşünüyordum. Aynen. Şu son günlerde çok bayağı bir e, nasıl desek size, çok fena baskılamışlardı. Sat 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 nereye kadar? E, dört yüz yirmi dokuzlar falan da denenmiş. Fakat Binho e, normalinde beş yüzler altı yüzler rahatlıkla e, buralarda takılıyormuş. E, fakat dört yüzlerde sürpriz olmuş arkadaşlar. Sürprizlerin önemini size kalmış. E, biz her zaman e, videolarda bahsediyoruz. Şuralar önemli, şuralar önemli. Fakat buralarda önemli diyorsak aşağısına sarkmayı beceriyor arkadaşlar bu e, hisseler. Peki yarın ne olur dersek de beş yüz üç ve beş yüz üç nokta altı ve beş yüz üç nokta bir önemli bir direnç olarak belki yer alabilir. Aşağıda da e, her zaman inebileceği şöyle bir e, kendini nötrleyebileceği dört yüz altmış yedi ve dört yüz yetmiş yedi buçuk bölgeleri, yani o hat önemli bizim için, destek yapabileceği hat diyorum ve e, Kuzey Boru'ya geçiyorum. Aynen, Kuzey Boru son hissemiz. Kuzey Boru'da arkadaşlar yüz altı nokta yirmi sekizlik bir yükseliş. E, trendinde yukarısında kapanış yapmış. Yarın acaba yüz on yedi bölgeleri, yüz on sekiz nokta sekiz bölgeleri direnç olarak görev alacak mı, almayacak mı? Bunlar bizim için önemli arkadaşlar. Ee, Kuzey Boru'da diyeceklerim bu kadar. Yukarıdaki dirençleri unutmayalım. Videoyu buraya kadar izlediysen çok teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.